Bu sefer eski bir kömür ütüsüne yeniden hayat vermeye karar verdik. Uğraştırıcı ama etkileyici bir video çıkacak. İlk başta restorasyonun ne kadar zor olacağını hayal edemiyorduk. Ama önceki videodakinden çok daha karmaşıkmış. Her tarafı pasla kaplıydı ve içeriği örümcekler kendisine yuva yapmış. Restorasyona başlamak için dışarı çıktık ama tam da o esnada beklemediğimiz bir sorunla daha karşılaştık. Ütünün kapağını tutan parça kopmuş. Bir şekilde bununla başa çıkacağız ama öncelikle örümceği dışarı atıp tüm kalıntıları temizleyelim. Perçinleri de yerinden çıkartıyoruz. Vidanın birisi sıkıştığı için onu kesmemiz gerekti. Bu boynuz sapı çıkarabilirsek daha güzel temizlik yapabiliriz. Ancak olduğu yere perçinlenmiş. Yani sökmenin bir yolu yok. Çünkü vidası yok. Ben de hemen mengeneye bağladım ve taşlama makinesini kullanarak perçinleri biraz kestim. Yeterli gelmediği için matkapla delmek zorunda kaldım. Metal talaşların garip davranışına baksanıza. Neyse ki sonunda kulp yerinden çıktı. Ama bakalım bunu geri nasıl takacağız? Zaman gösterecek. Bu şeyi de çıkartmamız gerekiyor. Şükür ki bu sadece bir tane cıvataya sahip ve kolayca sökebiliriz diye düşünüyorum. Kolay olduğunu düşünüyordum ki bunun üzerinde bile birkaç saat harcadım. W D sprey kullandım. Gaz ile ısıttım ama hiçbir işe yaramadı. En sonunda penseyle birlikte sertçe bükebilirim diye düşündüm. İlk başta fikir iyi gibiydi ama uygularken sonuç fenaydı. Cıvata koptu. Peki şimdi o parçayı nasıl sökeceğiz diye düşünürken açılı taşlama makinesiyle kesmeye karar verdik. Bununla daha sonra tekrardan ilgileneceğiz. Aslında her şey en başından hatalı gitti. Özellikle kapının bir parçasının daha kırıldığını tespit ettiğimizde. Ama kolayca pes etmiyoruz. Sonrasında kapaktaki pasları spatula ile temizlemeye başladık. Gayet iyi bir iş çıktı. Kimyasal işlem uygulamadan önce mümkün olduğunca çoğu pası elle çıkarmamız gerekiyor. Tel fırça kullandıktan sonraki metal yüzey bu şekilde. Önceki restore ettiğimiz baltaya göre çok daha fazla ayrıntı olduğu için işimiz daha uzun sürecek.
Aynı süreci ütünün ana parçası üzerinde uyguluyoruz. İlk günün sonuna gelirken kimyasal çözeltiyi hazırlıyoruz. Tüm gece boyunca parçaları asetik asit çözeltisine batıracağız. Ama bu sefer reaksiyonu hızlandırmak için sirkenin bir kısmını ateşte ısıtmaya karar verdik. Sıcaklık ne kadar yüksek olursa reaksiyonun o kadar aktif olacağını muhtemelen kimya dersinizde öğrenmişsinizdir. Tüm parçaları içine koyabileceğimiz kadar sirkemiz yokmuş meğerse. Biz de çözeltinin seviyesi yukarı çıksın diye içine bir mum koyarak hile yapmaya karar verdik. Asitimiz mumla reaksiyona girmeyeceği için hiçbir etkisi olmayacaktır. Sirkenin sıcaklığı yüksek olduğundan reaksiyon süper şiddetli bir şekilde başladı. Bir sürü baloncuklar çıkıyor. Ütünün komple çözeltiye karışmasından korktum ama neyse ki öyle bir şey olmadı. Sabah köpürmeler devam ediyordu ama ütü sağlam gözüküyor. Mumu ve parçacıkları çıkardık. Bazı yüzeylerde pas tamamen temizlenmiş. Ama işlemlere daha hızlı devam etmek için geçen seferki gibi yüzeye basınçlı su uyguladım. İşe yaradı gibi. Parçalar kuruduktan sonra oksidasyon koruması tabakası oluşturmak için iç kısmına ince bir katman şeklinde V D sprey uyguladım. Çünkü ütü gözümüzün önünde ince bir pas tabakasıyla kaplanmayı başardı. Matkabın ucuna tel fırçayı taktım ve ütünün kapağını çok temiz bir yüzey haline gelene kadar temizledim. Yüzey düz değil ama bu haliyle ütü antika gözüküyor. Hem orijinal halinin de cam gibi pürüzsüz olduğunu sanmıyorum. Şimdi ütünün eksik parçalarını tamir etmeye çalışabiliriz. Daha önce birçok kez bize yardımcı olan eski kaynak makinemizi kullanacağız. İlk önce kopan küçük parçayı kaynatalım. Kolay değildi ama başardık. Sırada vida yuvası var. Sorunlar başladı ve metal kaynak yaparken ütünün de erimeye başladığını gördük. Durum kötüleşiyordu. Anlaşılan ütüyü yapmak için kullanılan malzeme dökme demirdi. Bunun üstüne kaynak yapmak son derece zor. Google'da bulduğum birçok yöntemi denedim. Elektrotun etrafına bakır bile sardım ama işe yaramadı. Neyse ki bir yapı markette dökme demir için özel elektrotlar bulduk.
Yeni elektrotlar sayesinde eksik parçayı geri getirmeyi başardık. Taşlama ile son halini verdikten sonra sonuç böyle oldu. Fena değil gibi. En son ortasına delik de açtık mı tamamdır. Bu arada kaynak yaparken maskeyi lambanın yanında bırakmıştım ve erimiş. Maske için mağazaya tekrar gittim ama bu sefer daha havalı bir şey satın aldım. Öndeki camı otomatik olarak karartıyor. İş için çok daha uygun. Ütünün ön kısmındaki kırık cıvataya bir delik açıp yeni yuva yapmaya karar verdik. Eski vida çok kısaydı. Bu yüzden aynı çapta yeni bir tane aldık. Açtığımız yeni delikte dişler olmadığından vidalamanın bir yolu yok. Ben de gidip bu harika diş açma setini aldım. Çok ilgi çekici görünüyor ve denemek için sabırsızlanıyorum. Doğru çapa sahip aleti seçmeliyiz. Daha sonra aleti tutma sapına yerleştirip deliğe koymamız ve kaydırmak için biraz madde sürmemiz gerekiyor. Bu şekilde deliğe diş açmaya çalışacağız. Biraz ileri geri yaptıktan sonra işe yaradı gibi. Artık sorunsuz bir şekilde vida takılabilir. Cookie bir gündür pencereden izlediğine göre muhtemelen kendisini ütü yapmaya hazırlıyordur. Çeşitli tel fırçaları matkap ucuna taktık. Ütünün gelecekte paslanmasını önlemek için ince katmanlı pasları sökmek gerekiyordu. Tutma sapını temizlemek de kavisli yapısı yüzünden oldukça zorluydu. Sıra geldi ütünün en önemli kısmı olan kıyafetlerin üstünde dolaşacak alt kısma. Bir sürü oyuk vardı. Taşlama ile düzeltmeye çalıştım. Dökme demir çok sert bir metal olduğu için işlem zorluyor. Siz izlerken birkaç saniye olarak görseniz de bizim için saatlerce sürdü. Sonuç tatmin edici oldu. Altında küçük oyukları çok dert etmeyin. Çünkü modern ütülerde buhar delikleri daha da büyük oluyor. Tüm detayların mükemmel olmasına ihtiyacımız var. Sapın üstündeki Made in yazısını görebiliyoruz ama ülkenin adı okunmuyor. Hangi ülke olduğunu belki siz anlamışsınızdır. Ütünün sapıyla uğraşırken nasıl tutulduğunu anlayamadım. Ta ki delikleri görünce neyin eksik olduğunu anlayana kadar.
Eski bir paspas sopası aldım. Gerekli uzunlukta bir parçayı el testeresiyle kesiyorum. Ardından zımparaladım ve sonra keten tohumu yağı ile kapladım. Odunun gözenekleri mükemmel bir şekilde yağı emecek ve sapı kir ve nemden koruyacaktır. Tutamaç tutarken üstünün tüm parçalarını birleştirerek perçinleri ve burçları hazırlıyoruz. Bazılarını restore ettim. Diğerlerini ise sıradan çiviler kullanarak sıfırdan yaptım. Pas kalıntılarını yok etmek için demirin iç kısmına fosforik asit uyguladık. Sonunda ütünün parçaları hazır. Şimdi hepsini düzgün ve dikkatli bir şekilde bir araya getirmemiz gerekiyor. Kapak ve kulpu birleştirerek başlayabiliriz. Perçinleri yerleştirdikten sonra diğer taraftan kaynak yapmaya karar verdim. Yeni elektrotlar ve yeni maskemle kolayca hallettim. Yüzey gayet temiz çıktığı için zımparaya gerek bile kalmadı. Çivilerden kendim yaptığım perçinlerle kapağı sabitlemem gerekiyor. Özel kesimler sayesinde çok çaba harcamadan doğru yerden bükmemize ve bu pozisyonda sabitlememizi mümkün kılıyor. Kapak sabitleyiciyi de takıp yeni cıvata ile vidalıyoruz. Eski cıvatadan farklı olduğu için yeni cıvatanın başını taşladım. Zımparaladım ve tornavida için bir yuva yaptım. Sonunda orijinal vidanın tam bir kopyası oldu. Şimdi geriye sadece tutma sapı kaldı. İlk günkü gibi güzelliğine kavuştu ve sonunda bitti. Temiz hale getirmek için çok çaba harcadık. Bunu bize getiren kişinin büyük büyük annesi tarafından yüz yıl önce satın alındığında tam olarak böyle görünüyor olmalı. Sıra geldi test aşamasına. Hadi ateş yakıp kömürlerini ütünün içine koyalım. Biraz hareket ettirerek sıcaklığı yaymamız gerekiyor. Hadi ütü masasında en sevdiğim tişörtümü ütüleyelim. Ütü yeterince sıcaklığa sahip. Normal bir ütü yapar gibi ütülemeye başlıyorum. Aman Allah'ım, görüyor musunuz? Mükemmel bir sonuç çıkartıyor. Gerçekten harika. Modern bir ütü gibi başarılı çalışıyor ve içinde sadece üç tane kömür var.
İş bittikten sonra ütünün kapağını açıp üzerinde sosis bile kızartabiliriz. Acaba mini boyuttaki bu ütüde ızgara yapmayı yüz yıl önce birisi düşünmüş müdür? Sonuç olarak yaptığımız çalışmanın mükemmel olduğunu düşünüyorum. Eğer ki elektrikler kesilirse bu ütüyü kullanabilirim bile. Videoyu bu anına kadar izleyen tüm takipçilere teşekkür ediyorum. Bizleri bu tarz ilginç işler yapmak için sizler motive ediyorsunuz.